Evet, şimdi huzursuz bağırsak veya hassas bağırsak ya da irritabl bağırsak sendromu dediğimiz, e, evet toplumumuzda çok yaygın, yüzde on yirmi arasında gibi hani görülüyor. E, karın ağrısı, karın ağrısıyla beraber e, kabızlık, e, ishal veya her ikisinin birlikte ataklar şeklinde görüldüğü, e, yani dışkılama sıklığı e, ve dışkılama e, formunda değişikliğin e, eşlik ettiği e, bir tablo.
Evet.
E, gaz, şişkinlik gibi e, şikayetler de eşlik edebiliyor.
Evet.
E, tabii hayat kalitesini etkileyen e, bir hastalık.
Tabii tabii ciddi bir hastalık.
E, yani bu şikayetleri olan herkes e, hastaneye başvurmuyor. E, ama e, kişilerin hayat e, kalitesini e, etkileyen.
Etkiliyor. Peki sebeplerine geçelim o zaman.
Evet, nedeni tam e, kesin olarak bilinmemekle birlikte şöyle beyin ve e, bağırsak arasında e, değişken bir e, geçiş e, var. E, ve e, mide bağırsak hareketleri, bağırsak salgılan, e, salgıları e, ve kişinin e, e, hassasiyetiyle e, ilgili olarak şikayetler ortaya çıkıyor.
Hı hı.
E, sebeplerine gelecek olursak, e, etkileyen faktörler daha doğrusu e, genetik olabiliyor, e, kişilik yapısı, e, stres, e, mikrobiyota, e, onun dışında geçirilmiş bir takım bağırsak enfeksiyonları, e, bunlar e, tetikleyen e, faktörler.
Birçok sebebi var yani.
Evet.
Peki şu var mı, kadın erkek, genç yaşlı arasında bir fark?
Ha. E, kadınlarda daha fazla görülmekte. E, sebebi tam olarak bilinmemekle birlikte. E, yaş olarak da elli yaşın altında, daha çok otuz elli yaş e, bu aralıkta görmekteyiz.
Hmm. Peki e, bu bağırsak hastalıkları arasında bir farklar var mı? E, yani işte başka tür bir rahatsızlık var mı huzursuz sendrom dışında?
Ah. Ee, evet, yani karışan şöyle, şimdi kabızlık, ishal, karın ağrısı bu şikayetlerle e, gelen her hasta tabii ki evet irritabl bağırsak, huzursuz bağırsak hastası değil. E, inflamatuar bağırsak hastalığı dediğimiz ülseratif kolit, Crohn gibi e, bununla karışabilir şikayetler.
Hı hı. Evet.
Çölyak hastalığı dediğimiz ya da bazı karbonhidrat emilim bozukluklarıyla bunlarla karışabiliyor. E, tabii hastadan e, güzel bir öykü alınarak E, hasta zaten kendini hasta belli eder. Bu şikayetler bende işte uzun zamandır var. Kendimi bildim bileli var. E, gece uykuda şikayetleri olmaz hastaların. E, yani bir dışkılama hissi, bir karın ağrısı gece hastayı uyandırmaz e, irritabl bağırsakta.
Hı hı.
Ama diğer bir takım organik hastalıklar dediğimiz işte e, inflamatuar, e, az önce söylediğimiz Crohn, ülseratif kolit gibi hani bunlar da gece uykudan uyandıran şikayetler vardır. Yine e, İrritabl bağırsakta e, test yaptığımız zaman e, bu bir fonksiyonel bir hastalık olduğu için e, kan testlerinde e, bir bozulma görmeyiz. Yani ama hastayı böyle gece uykudan uyandıran şikayetler varsa, hastanın kansızlığı varsa, e, ailesinde hastanın bağırsak kanseri öyküsü varsa, e, kilo kaybı varsa, e, o zaman e, tabii ki daha ileri tetkikler e, yapmak gerekebiliyor. Diğer e, hastalıkları dışlamak için. Yani irritabl bağırsak hastalığının e, bu hastalığa spesifik özgü bir test yok. Bu bir e, dışlama tanısı aslında. E, diğer e, organik sebepleri dışlamak gerekiyor.
Peki hekimi zorlayıcı bir rahatsızlık mıdır yani tanısını koyma anlamında?
Hem kolay hem zor. Hmm. Şöyle kolay, e, dediğim gibi hasta kendini aslında bir yandan dört dörtlük böyle e, ben buradayım diye ifade ediyor. İşte ben kendim bildim bileli var bu şikayetler. Gece uyandırmaz, gündüz olur, stresle e, artabiliyor e, şikayetler. E, psikolojik bir hastalık değil ama e, bozulan psikolojik e, durumların e, hastalığı tetiklediği e, gerçek. E, o sebeple pardon kolay hani tanısını koymak ama bir yandan da az önce bahsettiğim bazı hastalıklarla karışabileceği için e, o anlamda zor.
Peki, buyur.
Yani bir karın ağrısı ishal yapan diğer hastalıklarla karışabileceği için evet o anlamda da hem zor hem kolay.
Daha problem. Bir hasta gelmedi ve ilerledi. Bu belirtiler değişiyor mu?
Ha şöyle e, ilk başlarda belki e, ilerlemek derken önce şunu söyleyelim. E, bu kötü bir hastalığa dönmez. Yani bir kansere dönüşmez. E, ama e, şikayetler şöyle hastayı rahatsız edebilir. İlk başlarda belki hayat kalitesini çok fazla etkilemiyordu. Ama giderek e, artık e, hayat kalitesini, hastanın çalışmasını bazı hastalar oluyor, evden çıkamayacak duruma geliyor. Çıktığım anda işte karnım ağrıyacak, tuvalete gideceğim e, diyerekten e, evden çıkamayacak kadar e, çıkamayacak duruma gelen hastalar oluyor. O sebeple.
Hmm. Peki kendi kendine geçen bir rahatsızlık mı?
Şöyle e, yani kesin bir tedavisi e, yok. Yani şu anlamda yok. Yani hastanın e, şikayetlerini aslında tedavi ediyoruz. Yani hastanın kabızsa kabızlığına yönelik tedavi veriyoruz. İshal ise ishaline yönelik, gazı şişkinliği varsa ona yönelik veya karın ağrısı varsa ona yönelik tedaviler veriyoruz. E, evet şikayetler geçebilir ama sonrasında tekrar yeniden ortaya çıkabilir, e, tekrarlayabilir. E, ya da çok erken dönemde hastanın hayat kalitesine çok e, ciddi oranda etkilemiyor ise e, sadece diyet, egzersizle e, böyle önerilerde de bulunabilir.
De bulunabilir. Peki tetikleyen faktörler oluyor mu?
Evet.
Tetikleyen bu rahatsızlığı, çevresel, belki başka şey etkenler.
E, ortaya çıkmasında hani az önce bahsettiğimiz bir takım enfeksiyonlar, işte o kişilik e, e, has, hastaların kişilik karak, yani karakterler, kişilik yapısı, e, stres, e, genetik bir zemin, e, mikrobiyota, hani bunlar etkileyebilen, ortaya çıkmasını etkileyen faktörler ama sonrasında hasta eğer e, önce e, hasta ve hekim güzel bir iletişim e, içerisinde olmalı.
Hı hı. Evet.
Yani hasta hekime güvenmeli. E, Hastaya bunun kötü bir hastalık olmadığı, bir kansere dönüşmeyeceği, bunu anlatarak bile hastanın o kaygı endişesini geçirerek bile aslında evet büyük oranda, ciddi oranda hastanın rahatlamasıyla beraber şikayetleri de aslında rahatlayabiliyor.
Rahatlatılabilir. Evet. Peki hasta geldi size, teslim oldu ve işte belirtilerle geldi. Bağırsak huzursuz sendrom olduğuna dair teşhis de kondu. Bundan sonraki bu tedavi yaklaşımları nasıl oluyor?
Nasıl oluyor? Evet, dediğim gibi eğer hani çok ciddi hani hayat kalitesini etkileyecek düzeyde yakınmaları yoksa belki diyet önerileri, egzersizle, işte gaz yapacak mesela işte karnabahar, brokoli, işte lahana, bunlardan hani uzak durarak, kabızsa daha çok lifli, posalı yiyecekler tüketerek, işte ishalse hani yağlı yiyeceklerden e, gazoz, kola gibi, kahve bunlardan daha e, ölçülü bir şekilde, kontrollü bir şekilde bunları tüketerek böyle önerilerde bulunabilir.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ama e, eğer hayat kalitesini e, etkileyen düzey, etkileyecek düzeyde şikayetleri varsa kabızına yönelik ilaçlar ya da ishaline yönelik veya gaz karın ağrısına yönelik ilaçlar veriyoruz. Çok fazla kaygı, endişe var ise az önce söylediğim gibi stresin de tetiklediği bir tablo olduğu için o zaman e, hastayı sakinleştirici, antidepresan tarzında ilaçlar ya da çok ciddi boyutta ise o zaman psikiyatriye de yönlendirdiğimiz hastalarımız oluyor.
Stres. Öyle mi? Mesela ilginç bir taraftan bu e, yani psikiyatristi ilgilendirecek de bir duruma dönüşebiliyor.
Aynen, aynen.
Yani iyileşmediği ya da tedaviyi reddettiği süreçlerde mi ortaya çıkıyor bu?
Ee, evet, yani şöyle hastanın aslında bir takım hakikaten bazılarında ciddi m, psikolojik, e, dediğim gibi psikolojik bir hastalık değil ama bozulan psikolojinin e, şikayetleri tetiklediği bir e, hastalık. E, öncelikle hastanın bunu kabullenmesi e, gerekiyor.
Evet.
Tabii ki her hastayı psikiyatriye göndermiyoruz. Yani dediğim gibi hafif e, e, formda olanlarda sadece hani diyet ve egzersiz önerileriyle bile e, şikayetleri geçirebiliyoruz.
Evet.
Ama çok ağır düzeyde evet e, psikolojik faktörler varsa e, o zaman psikiyatriye de gönderiyoruz hastalarımızı.
Hmm, aslında evet, ilginç bir şey söylediniz aslında.
Birlikte tedavi yürütebiliyoruz. Aslında hani tehlikeli demeyelim. Hani az önce söylediğim gibi bu e, böyle e, farklı kötüleşen kanser, e, kansere dönen böyle bir hastalık e, değil.
Hı hı.
Fonksiyonel e, dediğimiz tamamen böyle beyin bağırsak arasındaki e, iletişimin, e, geçişin e, farklılaştığı bir tablo. Bunu da dediğim gibi stres tetikleyebiliyor. Bir takım işte faktörlerden bahsettik. E, ama e, birlikte görüldüğü e, işte diğer mide hastalıkları olabiliyor. E, reflü dediğimiz bir takım hastalıklarla birlikte görülebiliyor. Ee, evet, evet.
Ki reflü de ciddi bir rahatsızlık.
Yani ikisi, yani birbirinden hani bağımsız hastalıklar ama böyle e, şikayetler e, örtüşebiliyor.
Peki gastrointestinal sorunlarla nasıl bir ilişki içerisinde oluyor?
E, yine söylediğim gibi e, bir işte mesela e, e, reflü, işte şişkinlik, gaz, karın ağrısına giden dispepsi dediğimiz hastalıklar, böyle bir semptom örtüşmesi olabiliyor şikayetlerin.
Evet.
E, bir de e, dediğim gibi bağımsız hastalıklar ama o ayrımın yapılması gerekiyor. İşte bu çölyak hastalığı, karbonhidrat emilim bozukluğu olan hastalıklar ya da ülseratif kolit, Crohn gibi böyle hastalıklarla e, ayrımının e, yapılması gerekiyor. Şikayetler birbirine benzeyebiliyor çünkü.
Evet, tedavi olduktan sonra yine hızlı nüksedebilecek bir hastalık mı? Yani bir ömür dikkat edilmesi gereken bir hastalık.
Hızlı demeyelim ama e, tedavi oldum bir daha bu hastalığı yaşamam böyle bir şey yok. Tekrarlayabiliyor şikayetler. Ee, özellikle de eğer stres faktörü varsa altta yatan e, tekrar görebiliyoruz aynı şikayetleri.
Problem.
Ha, o zaman da yeniden tetkikler e, yapmak yerine e, bir önceki kaldığımız tedaviden e, devam edebiliriz.
Devam edilebiliyor.
Evet. Hı hı.
Peki o zaman son bölümde de hastalığın bir ilk kısmına dönelim. Yani bu hastalığa yakalanmamak için. İşte mesela diyetten bahsettik biraz. Ne yemek, nasıl beslenmek, nasıl bir yaşam tarzını benimsersek bu hastalık bizden uzak olur.
Hmm. Aslında çok hani şunu şunu e, yiyelim ya da şunları şunu yemeyelim de bu hastalıkla karşılaşmayalım. Aslında böyle bir şey e, çok fazla evet e, yok böyle bir şeyi söylemek çok fazla.
Çok doğru olmaz mı?
E, ama e, bahsettiğim gibi e, böyle karnabahar, lahana, brokoli, baklagiller, hani bunlar biraz daha böyle şişkinlik, e, gaz e, e, problemi olan kişilerin uzak durması gereken gıdalar. Yine ishali olanlarda yağlı beslenme, e, karbonhidrat e, ağırlıklı beslenme veya işte asitli içecekler, e, kahve, bunlardan biraz uzak durulmalı.
Çok fazla çay tüketimi, kahve dediniz mesela.
E,
Çay, kahve
kahve, ama çayın çok değil ama kahve e, tüketimi evet ishali, e, ishal yakınması olanlarda şikayetleri arttırabiliyor.
problem.
E, erken dönemde böyle şikayetleri olan kişilerde çok fazla hayat kalitesini etkilememiş, hani o bahsettiğim evden çıkamayacak duruma e, giden hastalarımız var. Oraya kadar gelmemiş hastalarda sadece böyle hani diyet değişiklikleriyle, e, egzersizle, e, uygun kiloyu e, koruyarak, sağlıklı beslenerek e, belki bir takım e, evet önüne geçebiliyoruz.
Biraz önlem olabilir.
Evet. Hı hı.
Biraz önlem olabilir.
E, hastalarımız her zaman tabii e, hani ben toplumda çok sık olduğundan bahsettim. E, e, fakat e, herkesin bu şikayetlerle hastaneye gelmeyebiliyor. Ha, özellikle üzerinde utan, evet utanma, çekinme, hani bu tip e, tabii e, kaygı, endişe bu sebeplerle gelmeyen hastalarımız da var, e, çekinenler.
Bir utanma mı oluyor acaba? Bir çekinme, utanma.
E, ama özellikle şunu belirtmek isterim hani burada. E, hastanın kansızlığı var ise, e, ciddi kilo kaybı var ise, E, gece uykudan uyandıran şikayetleri varsa, gece uykudan uyandıran bir karın ağrısı, gece uyandıran dışkılama hissi, e, makattan kanaması, e, kanlı ishal, böyle şikayetleri varsa e, bunlar artık hani e, bahsettiğimiz huzursuz bağırsakla hani ilgili e, olmayıp daha e, ileri tetkiklerin yapılması e, gereken e, tablolar.